bin beş yüz yılında Portekizli sömürgeciler tarafından kurulduğundan beri Güney Amerika'nın en büyük ülkesi olan Brezilya, güçlü bir göçmen ağına sahiptir. Ekonomik faktörler nedeniyle farklı göçmen dalgalarından büyük ölçüde etkilenmiştir. İlk göç bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz üç yılları arasında çoğu Almanya, İtalya, Portekiz ve İspanya'dan olmak üzere bir nokta dokuz milyon Avrupalı ve Ukrayna, Rusya, Litvanya, Macaristan, Ermenistan, Çin ve Kore'den olmuştur. bin dokuz yüz dörtten bin dokuz yüz otuza kadar İtalya, Polonya, Rusya ve Romanya'dan iki milyon Avrupalı daha göç etmiş, bin dokuz yüz sekizde ilk Japon göçmenler kahve plantasyon çiftliklerinde çalışmak üzere Sao Paulo ve Paraná eyaletinin kuzeyine yerleşmiştir. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli üç yıllarında Japonya'dan tarım işçileri, bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz altmış yılları arasında ise yeni sanayi sektöründe çalışmak üzere İspanya, Suriye ve Lübnan'dan göçmen akışı olmuştur. bin dokuz yüz altmış dörtteki askeri darbeden sonra Brezilya ekonomisi iç göçe dayanmış, bin dokuz yüz seksenli yıllarda çok sayıda Brezilyalı sosyoekonomik nedenlerle yurt dışına göç etmiş, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise bir nokta sekiz milyondan fazla Brezilyalı ülke dışında yaşamıştır. iki binli yıllarda Güney ve Orta Amerikalılar, ardından Avrupalılar, Asyalılar ve Kuzey Amerikalılar gelmiş, iki bin dokuzda Büyük Çalışma Vizesi imtiyazları Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık vatandaşları için verilmiştir. iki bin on depreminden sonra Brezilya tarafından Haitili göçmenlere insani vize verilmiş, iki bin on dokuzda Kübalı doktorlara ikamet hakkı düzenlenmiştir. iki bin yirmi yılında Brezilya, Venezuela mülteci krizi nedeniyle sayıları yüz altmış iki bin beş yüz üçe ulaşan Venezuelalılar ülkedeki en büyük mülteci grubunu oluşturmaktadır. Göç Politikaları Enstitüsü güncel verilerine göre Brezilya'da bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin göçmen bulunmaktadır. Brezilya'ya yapılan göç türleri ise daha çok zorunlu göç, iç göç, gönüllü göç ve kayıt dışı göçler olarak sıralanabilir. Brezilya'da iki bin on yedide yeni bir göç kanunu yayınlanmış ve yürürlüğe girmiştir. Kanunun ilkeleri arasında yaşam hakkı dokunulmazlığı, özgürlük, eşitlik, güvenlik ve mülkiyet hakkı, kamu hizmetlerinin kullanımına erişim, protestolara ve sendikalara katılma hakkı, iş gücü piyasasına girmeye izin veren belgelerin kaydedilmesi, kamu görevlerinde çalışma hakkı bulunmaktadır. Brezilya belediyeleri büyük göç akışlarında birçok kısıtlamanın yanı sıra siyasi bir özerkliğe ve çeşitli sorumluluklara sahiptir. Yerel yönetimlerin faaliyet alanı entegrasyon politikalarıyla sınırlıdır.
Brezilya'da yerel düzeyde göç yönetişimi, belediye sekreterlikleri ile göçmenleri destekleyen kolektifler ve göçmen bireylerden oluşan Göçmen Meclisi gibi oluşumlarla oydaşmacı bir anlayışla yürütülmektedir. Göçmenlere yönelik sosyal uyum çalışmaları ise hem federal anayasada hem de göç kanununda güvence altına alınmıştır. Buna göre yerel göç politikalarında hukuki destek, sosyal yardım, sağlık hizmetleri, eğitim, geçici barınma ve temel kamu hizmetlerine erişim gibi sosyal hizmetler ücretsiz olarak gerçekleştirilmektedir. Örneğin Porto Alegre Belediyesi Göçmen Referans Merkezi'nde göçmen hakları doğrultusunda göçmenlerin sosyal, kültürel ve ekonomik alanda katılımı teşvik edilerek göçmenlere yönelik ücretsiz psikososyal, toplumsal ve hukuki arabuluculuk hizmeti verilmektedir. São Paulo Belediyesi'nde Belediye Göçmen Meclisi kurularak belediye göçmen politikaları planının hazırlanmasında göçmenlerin katılımı sağlanmakta, Rio de Janeiro Belediyesi'nde ise CREAS ve CRAS gibi sosyal yardım referans merkezlerinde mülteci ve göçmenler için üniversitelerle koordineli olarak çalışılmaktadır.